Merhaba arkadaşlar, Temmuz ayı ilişki siti açılımınız için buradayız. Aynı anda Temmuz ayı kariyer açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca tüm burçların Temmuz ayı zen ve genel açılımları halihazırda paylaşıldı. Kanalımın video arşivinden, oynatma listelerinden ulaşarak izleyebilirsiniz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımızın Temmuz ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Partner enerjilerinizi alalım. Bu mesajın sahibi yay burcu dostlarımızın Temmuz ayı partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Burada sevgili yay burcu, partnerinizle yolları ayırıyor olduğunuzu görüyoruz. Zaten daha burada ayırmış olduğunuzu görüyoruz. Ee, şu aşamadan itibaren tabii neler olur neler biter bilemiyorum. Partnerlere bağlıdır. Ee, iradeler sizindir. Ama burada böyle bir yolculuk var. Yani eğer öyle değilse, mutlu mesutsanız, her şey yolundaysa bu sizin e, desteğiniz değildir. Kolektifte başka bir gruba ulaşıyordur. Bu mesajın sahibi yay burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı mesajları e, sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum. Ve partner enerjilerini aldım, kabul ettim. Bazı alanlara doğrulama da isteriz. Şimdi bu sizin bir yılanın sağlıksız bir deriyi bırakarak ileriye gidişi gibi ilerleyişinizi anlatıyor. Partnerinizin enerjisinde e, rahatsızlık verici, karmaşık bir hal var. E, ve sizi inanılmaz yorduğu için bu hal ileriye doğru gitmeyi istediniz zaten. Öyle başladı mesele. Şimdi kim bilir ne? Burada şeytan kartı var. Şeytan kartı söz konusu olduğunda insanların çiğ tarafları vardır. Hepimizin bazı çiğ tarafları vardır. Gölge oluşlarımız vardır. E, dolayısıyla işte gölgede kaldığımız halleri anlatır burası. Şimdi nedir? İşte kıskançlıktır, kibirdir, öfkedir, manipülatif tutumlardır, dayatmacı tutumlardır. Kim bilir nedir? Ben bilemem. E, aşırıya kaçan fiziksel bağımlılıklar olabilir, flört bağımlılığı olabilir. E, işte yani e, Burada bilinmesi gereken şey şu. Burada bir takım gölge oluşlarla mücadele eden bir partner enerjisi var ve yay burcu bunlarla alakalı özellikle zihinsel olarak çok yoruldunuz. E, savaşların içinde kaldınız. Bu, bu savaşın kazananı olmaz dediniz ve ileri gidiyorsunuz burada zaten. Zihinsel olarak en azından ilişkiden uzaklaştığınızı görüyoruz burada. Bazıları ayrılmış bile olabilir alandan. Şimdi gelelim buraya. Burada ne oluyor? Burada siz kendi bolluk bereketinize odaklandınız. Dediniz ki ben bu yaşamda stabil, dingin, huzurlu, iç huzurunu, özgürlüğü ve bolluğu, bereketi deneyimleyen bir varoluşu hak ediyorum. Bir şeyler benim köklerimi savurdu, beni çok yordu. Zihinsel olarak e, inanılmaz kurak hissettiğim alanlarda kaldım. Bu saatten sonra benim için önemli olan yaşamdaki dirliktir, huzurdur, güzel ilişkilerdir, bolluktur, berekettir. Burada kelimenin tam anlamıyla güvenli alana geçtiniz. Burası yıkıldı, döküldü. Burası duygusal e, anlamda mutsuzluk, umutsuzluk, cansızlık, keyifsizlik yaşıyor. Canım sıkkın, keyfim yok, hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor, çok üzgünüm, çok sıkkınım. Orası depresif bir duygu halinde. Nihayetinde burada bir teklifle geldi. Gel tekrar başlayalım. Tekrar taptaze bir başlangıç yapalım. Ee, işte yenilenmiş bir ilişki olsun, duygularımız yenilenmiş olsun, kalıcı başarı, mutluluk potansiyeli taşıyan taptaze bir döngü başlatalım. Ee, işte burada artık daha kararlı olacağım, daha istikrarlı olacağım, daha köklü olacağım gibi bir takım sözler veriyor olabilir. Güzellikler sunacağım, işte daha memnuniyet, işte senin daha memnun olduğun, daha güzellikler hissettiğin, daha e, şifalı bir ilişki için sana söz veriyorum gibi bir tutum var burada. Ama sizin duruşunuz halen daha değişmedi burada. Halen daha dimdik, kendi özgürlüğüne düşkün bir yapıyla duruyorsunuz burada. Çok e, en önemli done burada. E, zaten sizin elementiniz burası. Burada kendi özgürlüğüne önem veren bir yapı var. Kutuların içine sıkışmayacak, dogmaların esiri olmayacak ve bağımsızlığının sınırlanmasına tahammülü olmayan bir yapı var ve burası sizinle bir başlangıç yapmak isterken burada bir tek başınalık var ve güçlü duruyorsunuz burada. Ee, yani ki yapıcı bencillik çalışıyor burada, öyle söyleyelim. Yapıcı bencillik. Çünkü e, bir noktada anladığım kadarıyla e, yoruldunuz ve artık yüzünüz yaşama dönük. Artık kendi yaşama gücünüz, yaşama sevinciniz, bireysel ışığınızla ilgileniyorsunuz daha çok. Kendi özgürlüğünüzle ilgileniyorsunuz.
Nihayetinde burada halen daha partner sizinle birlikte bir yolculuk, yeni bir yol, e, tekrar başlatabiliriz, bir yolculuğa birlikte adım atabiliriz, yeni bir yol, yeni bir yön, tekrar yeniden karar verelim, yola çıkalım gibi bir tutum içerisinde burada. Fakat siz kesinlikle adalet enerjisiyle duruyorsunuz burada. E, yani bir şeyler sizin için pek adaletli olmadı. E, işte uyumu, ahengi, dengeyi, diplomasiyi, uzlaşmayı, anlaşmayı sağlayamadınız. E, karşınızdaki bireyin bazı tutumları size inanılmaz zorlayıcı geldi. Ve siz diyorsunuz ki hayır, ben artık dengeli, adaletli, huzurlu bir döngüye adım atmayı seçiyorum ve adaletin kılıcıyla uyumumu ve ahengimi bozan her neyse onu kesip atmayı seçiyorum. Çünkü burada kesinlikle bir geride bırakış var. <clears throat> Bazı alanlara doğrulama alalım mı? E, ve hatta şöyle söylüyor olma ihtimaliniz yüksek. Çok çözmeye çalıştım ben bu ilişkide bir şeyleri. Çok anlamaya çalıştım. E, işte başarı için e, anahtar nedir? E, işte bazı cevaplar, neyi keşfetmem lazım? Çok uğraştım. Ama hiçbir yere varmayan bir mücadeleye dönüştüğü için artık bütün bunlar. Ben artık adaletli bir oluşu ve döngüyü hak ediyorum. Dengede kalmaya ihtiyacım var benim. Öyle yeni maceralara atılacak, işte yeniden e, bir takım zorlukların içinde boğuşacak bir enerjim yok. Öyle bir seçim alanında değil buradaki yay burcu grubu dostlarımız. E, ne yaptığını, nereye gittiğini, ne yöne e, ilerlediğinin farkında. E, sizin için mevzu artık burada siyah beyaz olabilir, olamaz, kabul edilebilir, edilemez. Yani e, net bir duruş var burada, çok net. Şimdi bazı alanlara doğrulama isteyeceğim. Mesela burayı merak ediyorum. Burada ne oldu ki zorlandınız ve ileriye doğru gitme arzusu çok güçlü bir şekilde tınladı ve kendinizi seçtiniz burada zaten. Kendimi seçiyorum. Daha salih bir zihin yapısını, depresyondan çıkmayı, özgürleşmeyi hak ediyorum. İleri gidiyorsunuz burada. Peki burada neler oldu? Neler zorladı sizi? Karmaşık geldi karşınızdaki bireyin enerjisi size. Yanı sıra, yanı sıra e, burada neye odaklandınız? Bolluk bereket anlamında onu merak ediyorum. Stabil, güvenilir, bolluk bereket dolu alan dediğimizde şunu da hissediyorum ben. Onun dışında buradaki adalet anlayışınızın ne olduğunu da sorgulamak istiyorum. Sizin adınıza ve partner çapraz izleyiciler oluyor. Bir farkındalık kazanacaklardır. Adalet dengesiyle ilgili nerede duruyorsunuz? Nelerden bahsediyorsunuz? Aldım, kabul ettim. Şimdi buraya bakalım. Burada neler oldu karanlık gölge ki Şimdi burada perspektif geliştiremeyen, bakış açısı, perspektif geliştirmek dediğimizde illüzyonlar alanında kalan, gerçeklerden kopuk bir varoluş var. Bazı dostlarımızın e, tekrar aşırıya kaçan fiziksel bağımlılıkları da olabilir burada. Öyle söyleyeyim. E, çünkü hani gerçeklerden kopuk bir varoluş yaşadığımızda illüzyonlar alanındayızdır. E, efendim işte e, gündüz rüyasındayızdır. E, yani gerçeklerle yüzleşemeyen ve e, bir uçan balon gibi yaşayan bir varoluş söz konusu olduğunda e, ilişkinin içinde tabii ki karşı taraf için zorlayıcı olur bu, değil mi? Yani gerek ilişkiyle ilgili gerek hayata dair köklenemeyen bir varoluşla bir arada olmak güçlük, tabii ki karşıdaki bireye güçlük hissettirecektir. Burası e, yani tutumsal olarak çok çalkantılı. E, duygusal kokteyllerle yansırsınız karşı tarafa. Şu an çapraz izleyicilerle konuşuyorum. Duygusal kokteyller. Bir gün öylesinizdir, bir gün böylesinizdir, bir gün şu. Ya belirsizlik enerjisiyle yansırsınız karşınızdaki birey. E, belirsizlik ve karmaşa algılayacaktır sizin tutumlarınızda. E, ve gizem, e, çözülmesi güç tutumlar, davranışlar e, ve ilerleyelim. Burada zaten e, kendi zevkine düşkün bir karakter var. Kupa dokuzu söz konusu olduğunda böyle yesin, içsin ya da mu- kendi mutluluğu her neyse ona odaklı bir varoluşu anlatır. Kendi güzelliklerine, isteklerine, heveslerine, arzularına. E, şimdi burada e, yani elbette bambaşka bir şekilde de yorumlayabiliriz ama gölge özelliklerinizden bahsediyorsak burada tekrar aşırıya kaçan fiziksel bağımlılıklar vardır. E, görselde de algılayabileceğiniz gibi pek çok kupa var orada. Öyle mi? Yani bazı dostlarımızın e, burada bağımlılıkları var. O yüzden karşınızdaki birey e, yoruldu, yoruldu, yoruldu. Ve burada zaten e, yani kendinize, karşınızdaki kişiye, ilişkiye, çapraz izleyicilerle konuşuyorum şu anda, tekrar altını çizelim. E, bilgelikle bakmadığınızı görüyoruz. Bakmıyorsunuz, görmüyorsunuz. Cehaletin ardına sığınıyorsunuz burada. Karanlıkta ve gölgedesiniz. Gelişmeye ve değişmeye kapalısınız burada. E, bu da çok zorlayıcı bir enerji. Katı çünkü burası. Yani düşünsenize, e, yani bazı zorluklar yaşanıyor e, ve sizin gölge oluşlarınızdan kaynaklanan bazı zorluklar yaşanıyor. Ama siz ne kendinize, ne karşınızdakine, ne ilişkiye bakıp görmediğiniz için, bakmak istemediğiniz için o içsel bilgeliğinizle karanlık bir enerji var burada, değil mi?
Kapalı bir kutu gibi ve esnemeyen, gelişmeyen, çöz, çöz, çözümden son derece uzak hissetmiştir karşınızdaki birey ki zaten öyle olduğunu görüyoruz. Gelelim buraya. Burada bolluk bereket anlamında zaten yay burcu diyorsunuz ki benim için artık bir dönem tamamlandı. Ee, benim için artık kapanışlar ve yeni başlangıçlar zamanı. Benim için artık çark hayrıma dönmeli. Ben bu saatten sonra döngüsünü tamamlamış, hayrıma hizmet etmeyen hiçbir şeyle uğraşacak bir güce ve enerjiye sahip değilim. Zaten böyle bir şey yaparsam kendime ve sürece, ilahi zamanlamaya da haksızlık etmiş olurum. Çünkü artık bu dönem kapandı ve ben mutluluğu, huzuru, itimat dolu ilişkileri, güzel duyguları, ilkbahar tazeliğinde bir yaşamı hak ediyorum. Yani kesinlikle kendi huzuruna, mutluluğuna, bolluk bereketine, kendi yeni refah dolu, başarı dolu hayatına odaklanmış bir grup var burada. Kendi kaderini inşa etmeye gönüllü ve kesinlikle bütün, yani tamlık ve bütünlük ve mutluluk hissettiğiniz bir oluşa ve döngüye doğru kararlı bir şekilde ilerliyorsunuz burada. Şimdi ve adalet enerjisinin altında ne var? Burada diyorsunuz ki karşımdaki kişi e, katı, bazen manipülatif, bazen zalim, bazen zorba. Buranın yelpazesi çok geniş. Burada dayatmacı bir karakter var. Burası patron. Burası benim dediğim dedik, benim çaldığım düdük, benim istediğim gibi, benim istediğim zaman e, manipülatif olabilir, tekrar dayatmacı olabilir ve burada iletişimin ne kadar sağlıksız olduğunu görüyoruz. Karşınızdaki bireyin iletişimini inanılmaz yaralayıcı ve e, zorlayıcı buluyorsunuz burada. İlişkiyi, iletişimi adabıyla e, değil, e, ters yönden kurduğunu görüyoruz burada. Çünkü adabıyla iletişim kurduğumuzda kılıcı, e, buna kabza mı denir arkadaşlar? Yani neyse, ben böyle, böyle şeyleri bazen bilemeyebiliyorum. Sonuçta tutulması gereken yerden tuttuğumuzda kılıcı, e, iletişim yaralayıcı olmayacaktır değil mi? E, buradan tuttuğumuzda bu iki tarafı da keskin bu kılıcın. E, sonuçta e, üslup kesinlikle sağlıksız bir üslup. Yani uzlaşma, anlaşma, diplomasi, uyum, ahenk dediğimizde burası zıt kutup. Ee, yakıcı yıkıcı bir iletişim var burada. Bazen sivri dil, bazen hakaretengiz tutumlar, bazen patavatsız bir iletişim, e, yüzeyde kalan bir iletişim, bazen kırıcı, yaralayıcı. E, kendinize de sevgili yay burcunun partneri, kendinize de karşınızdaki kişiye de zarar verdiğiniz bir iletişim biçiminiz var burada. Şimdi şu andan itibaren burada görünen yay burcu kesinlikle kararını vermiş durumda. Adalet istiyor, huzur istiyor, denge istiyor, mutluluk istiyor ve ileriye doğru gitmeye yüzde yüz karar vermiş gibi görünüyor. Ee, Tekrar bu aşamadan sonra neler olur neler biter ben bilemem. Bireylerin irade alanıdır ama burada bugün böyle bir çift var. E, kolektifte bunları yaşayan bir çift topluluğuna ulaşan mesajlar var. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.